Babacığım, babacığım, bu elimde gördüğün küçük fasulye var ya, çok yakında kocaman bir bitki olabilir.
Aa, nasıl olacakmış vızvızcım o? Anlatsana, çok merak ettim.
Babacığım, bugün okulda bitkilerin yaşam döngüsünü öğrendik. Bu fasulyeyi pamukların arasına koyacağım, güneşe bırakacağım, su vereceğim ve genç bir bitki haline gelmesini izleyeceğim. Büyüme zamanı bitince gövdesinden alıp onu toprağa dikeceğim.
Yani tohumdan alıp fide haline getirip çiçek açmış yetişmiş bir bitki haline getireceksin, öyle mi?
Aynen öyle babacığım. Bu benim ilk tohum ve meyve oluşturma deneyim olacak.
Senin kadar ben de heyecanlandım vızvızcım. Her gün bakarız beraber durumuna.
Yaşasın! Çok teşekkür ederim babacığım.